Selim komiserim değil mi?
Evet, buyurun.
Nazuhi Lalzade, 42 yaşında, özel dedektif.
Koridorları beyaza boyamışlar. Güzel olmuş.
Evet, 2 yıl oldu. Bu Azra hakkındaki dosya mı?
Azra mı? Ben Berrak Hanım'la ilgili çağrıldım sanmıştım. Yani kocası öldürülünce herhalde onunla ilgili diye düşündüm.
Berrak Hanım mı?
Evet. Kocası hakkında araştırma yapmam için tutmuştu beni. Bilmiyor muydunuz?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Nevra Değirmen sizi Azra'yı araştırmanız için tutmadı mı?
Evet, tuttu.
Bir de Berrak da Demirkan'ı araştırmanızı istedi.
Evet ama yani birbirinden haberdar olduklarını sanmıyorum.
Peki bu yani tesadüf sizce de fazla değil mi?
Piyasada benim kadar iyi çok az kişi var. O yüzden bana pek garip gelmedi açıkçası.
Peki Berrak neden kocasını araştırmak istemiş?
İşte aldatıldığını düşündüğü için.
Derya'yı siz öğrenip Berrak'a söylediniz değil mi?
Evet, uzun zamanımı aldı. Demirkan Bey bu konuda çok hassas davranıyordu. Sık sık iş seyahati diye yurt dışına çıkardı. Birlikte olduklarını ispat edebilmek için peşinden Paris'e kadar gitmek zorunda kaldı.
Ya Azra?
O da çok zor oldu. Oldukça iyi bir dolandırıcı. Böyle karda yürüyüp izini belli etmeyen cinsten. O da Demirkan Bey'i dolandırıp İsviçre'ye yerleşmeyi düşünüyordu.
Ya kocası?
Valla o konuda pek bir delil toparlayamadım açıkçası. Sadece hislerimi söylemekle yetinmek zorunda kalacağım. Bence onu da kullanıyordu.
Yani sizce Batuhan'ı da mı kandırıyormuş?
Evet, maalesef. Zavallınınsa hiçbir şeyden haberi yoktu.
Ya Berrak, o biliyor muydu?
Neyi?
Azra'nın amacını.
Evet, Azra kocanızı dolandırmayı planlıyor dedim.
Ne tepki verdi?
Şaşırdı.
Bu kadar mı?
Tarihin ilk bilinen özel dedektifi 1830'larda faaliyet gösteren eski bir asker, aynı zamanda suçlu olan, hem modern kriminolojinin hem de Fransız Polis Teşkilatı'nın babası kabul edilen Vidocq'tur. Aynı dönemin efsanevi Amerikalı özel dedektifi Pinkerton ise eski bir polis ve casustu. Çalıştırdığı ajan sayısının Amerikan ordusunun istihdam ettiklerinden fazla olduğu söylenir. Ülkemizde ise 2011 itibariyle bu mesleğin hala bir yasası yok. Bu nedenle özel dedektiflik hizmetlerinin sınırları belli değil. Kişi hak ve özgürlükleri maalesef korunamıyor.
Kurşun kalbine saplanmış Orhan. Hemen ölmüş.
Ya ölüm saati?
Sabah 10 ila 12 arası.
Bu iş çok canımı sıkıyor.
Karışık bir olay mı?
Hem de nasıl? Bir de
Ne oldu?
asıl Selim için endişeleniyorum.
Kabuslar geri mi döndü?
Yok artık görmüyor da herhalde görmeye başlar.
Zeynep yüzünden mi?
Biliyor musun?
Bugün aradı. Çok endişeli. Selim henüz bir şey söylememiş.
Ne demesini bekliyormuş ki anlayamadım yani.
Gitme diyecek diye korkuyor.
Selim'i biraz tanıyorsam öyle bir şey demez. Bu fırsatı kaçırmasına izin vermez.
Ama dağılacak.
Ben de ondan korkuyorum işte.
Yine niye çağırdınız beni buraya anlamıyorum.
Size özel plaket yaptırdık, onu vereceğiz birazdan.
Plaket mi?
Yılın en güzel yalancısı plaketi. Bir de şahsen benim elimden alacaksınız. Çünkü büyük onur değil mi?
Ne dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ya bir de beni düşünün. Yani o kadar yalan arasından doğruyu bulacağım diye dört dönüyorum. Yani şimdiye kadar öğrendiklerim seni tutuklamaya yeter de artar bile. Ama sonra çocuğunu düşünüyorum. Yani bir şans daha vermek lazım diye düşünüyorum. Herkes ikinci bir şans hak eder. Ama çekirge de ona göre sıçrar. Yani haberin olsun. Vay be, yani sonunda beni de filozof yaptın ya Zeynep, helal olsun.
Zeynep mi?
Yok ya, size söylemedim. Neyse, gelelim şu dedektif meselesine. Ondan mı öğrendiniz Derya'yı?
Aslında daha önce de biliyordum.
Madem biliyordunuz, niye diğer dedektif tuttunuz?
Aldatıldığımı öğrendiğim zaman dünyam başıma yıkıldı. Ben de Demirkan'dan boşanmak istedim. Ama eğer ondan boşanırsam 5 kuruş nafaka vermeyeceğini söyledi bana.
Aa, siz para için sürdürdünüz evliliği.
Hayır, oğlum için. Çünkü eğer ondan boşanırsam oğlumun yüzünü de göstermeyeceğini söyledi bana. Ben de çaresiz kabul ettim.
Delil toplasın diye mi tuttunuz dedektifi?
Eğer aldatıldığımı ispat edebilirsem hem yüklü bir nafaka hem de oğlumun velayetini üzerime alabilirim diye düşünmüştüm.
Bir de yanında piyangodan Azra çıktı. Ama kocanıza söylemediniz. Çünkü Azra kocanızı dolandırıp kaçınca kocanızdan intikamınızı alacaktınız. Değil mi?
Söylemez olur muyum hiç? Tabii ki söyledim. Hem sizce kocam 5 kuruş parasız kaldığı zaman ben kimden nafaka alacaktım ha? Ama ona o kadar çok güveniyordu ki beni dinlemedi bile.
Tamamdır. Azra'nın arama emrini hallettim.
Dolandırıcılık masasıyla da görüşseydin.
Dosyası yok. Yakalanmamış. Ya bu dedektifin söylediğine göre bu Batuhan'la olan evlilikleri bile tezgahmış yani.
Zeynep'ten bir şey çıktı mı?
Balistiğin raporuna göre silahın üstündeki parmak izi Batuhan'a ait. Ayakkabı izlerinden biri de onun ama öteki kim bilir kime ait.
Başkomiserim,
Ne oldu Zeynep?
Demirkan'ın ofisindeki güvenlik kasası vardı ya.
Evet.
Kasanın üzerinden iki parmak izi almışlar ama birinde bir gariplik var. Paralel çizgiler yer yer aralanıyor. Tıpkı hava kabarcığı kalmış gibi. Bazı maymuşyalarda yön değişikliği var.
Ne var, ne var, ne var?
Kısacası şöyle özetleyeyim. Biri kasayı açmak için Demirkan'ın parmak izini kopyalamış.
Hadi canım.
Aferin Zeynep. Gerçekten iyi yakalamışsın.
Sağ olun başkomiserim.
Ya bana öyle geliyor ki bu iş Azra'nın işi.
Hemen şunların evini bir daha arasınlar.
Başka birinin parmak izini kullanarak suç işlemek mümkün. Bu başka biri faille işbirliği içinde olabilir. Uyutulmuş ya da ölmüş olabilir. Bu takdirde doğrudan kalıp yöntemi kullanılıyor. Parmak izi kopyalanacak kişi olacaklardan haberdar değilse kalıp almak için cam, ayna, parlak satıh üzerindeki iyi bir parmak izi yeterli. Yapılan işlemlerin ayrıntıları video klipler şeklinde internette dolaşıyor. Bir parmak izi uzmanı izin sahteliğini kolayca anlar ama parmak izi tanımaya dayalı makineleri şimdilik kandırmak mümkün. İşte bu nedenle birçok kurum ve kuruluş parmak uçlarındaki maynuşyalar, yani çizgilerin küçük ayrıntıları yerine izin canlılığı ya da parmak uçlarındaki damarların özellikleri gibi farklı biyometrik verilere dayanan cihazlar kullanıyor.